Ghost Gamers'tan herkese merhaba arkadaşlar, ben Feyzi ve bugün sizlerle yepyeni bir Happy Wheels bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Şurada yüklenen kulak ameliyatı oyunu oynadım. Orada izlemenizi tavsiye ederim. Şimdi, abi ben niye hep play'e tıklıyorum? Browse levels. Baba oğul. Baba. Space bar. Baba. Kuzenlerim. Baba. Baba. Kuzenlerim. Oh evet, dönerek vur. Dönerek vur. Dönerek. Başarıyla tamamladık. Dön dön dön. Ekranı büyütelim. Büyütelim. Exit to menu. Melina, I love you. I love you, I love you. I love you. Baba, oh. Baba, ne haber baba? İyidir. Yavaş, yavaş. Baba, buradan nasıl geçebiliriz? He. Seni pizzayı seviyorum. Hadi geçebilirsin, geçebilirsin. Hadi boynun kırılamaz. Yaşasın baba, geçtik. Ya abi nasıl geçeceğiz? Ya, ya bu ne ya, bu ne ya, bu ne, bu ne? Bu ne? Tamam sus. Can. <laughs> Neyse geç geç. Geç. Merhaba baba. Geçebilirsin, hadi güven kendine. Ya oha ya, bu amcaları kim koydu? Kim koyduysa Allah belasını ver. Can sıkıntısı koymuştur. Bu haritayı o yaptığına göre o koymuştur büyük ihtimal. Lan alamıyorum. Geç geç geç. Sinir ediyorsunuz beni.
Dikkat. Türk olduğu nereden belli? Türk'ten başka biri dikkat yazar mı? Evet, geçebilirim. Uh. Ah! Ya Allah. Ya golümüz geçti, kazandık. Oha, kalbe vurdu. Ana. Baba. Hadi Süpermen. Bunu yapabilirsin. Haydi Süpermen. Woohoo! Süpermen'in gücü adına sana sesleniyorum. Süpermen çocuk Çocuklar Süpermen'i öldürdü. Abi gol bacak hepsi gitti Süpermen'in. Süpermen öldü, Süpermen öldü, Süper adam öldü, Süpermen. Evet. J Iniesta. Iniesta'ymış. Iniesta, Iniesta. Bizi tekrar Feliz seçti baba. Bu muydu galiba oyun? Pogocu adam. Severim. Pogo Stickman. Uh, Pogo iki geliyor, kaç. Geliyor. Öldürecek. <laughs> Bacaklarım. Daha ölmedim. Evet, şimdi meftayım. Bir daha oynayacağım. Yes. Geçebilirim. Evet. Kaskım düştü. Artık kendime güvenmiyorum. Hayır. Ezildim. Ezil. on iki artı. <laughs> Abi bu çok kanlı bir oyun. Kanlı dedim, böyle birini öldüren kan çıkıyor. Harpon Run. Ah, içiyorum. Bu gece ben içiyorum. Bu gece ben. Lan adam öldü. Tekrar yapacağım. Niye kastın? Bim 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 bim. Ne oluyor? Aa, evet. Evet, geçebilirsin. Sırtıma, sırtıma saplandı. Abi.
Evet, geçtim. Baba beni öldürün. Huh. Jet fell easy. Easy. Easy peasy. Çekilin ulan. Uh. Kanka. Abi hayır. Ölemem. Baba. Kalbim her zaman senin olacak. Kalbini geçtim salak. Wolf diye isim var. Wolf. Evet geçtim. Easy. Busy. Dash. Evet yapabilirsin baba. Sen sus çocuk. Al velet. Evet geçebilirim. Evet kendine güven. Onu kendi içinde hisset. Evet kendi içimde hissettim. Buraya glass. Yeah. Dash. Evet. Kendi kendi benim için kırıver sağ olacağım. Sanırım patlayacağım. Uh. Evet bebeğim hani böyle. Hadi hadi yapabilirsin. Kır onları. Kır. Uh. Hayır. Kaybettim. Kaybettim. Kaybedemem. Evet arkadaşlar bu da Abi ben niye küçülttüm? Son haritamız Metropolitan dokuz. Zen ben zengin adam. Huy. Evet arkadaşlar bu videodan da bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Ghost Gamerss kanalına abone olmayı unutmayın. Bay bay.